Şu an beşim.
İkinci.
Lan
Lan geri zekalı. Bana arkadan vurdu birisi, ben önden <laughs> gittim bile.
aga e- elim çarptı, diskalifiye oldum ya.
Salaklar ya.
<laughs>
Ya oğlum.
İki akıllı bak. Tek
Uva. O, ah vuramadım.
<laughs>
Öldürmeden bana uyku yok.
Hamilton'u sikerken.
<laughs>
Oha.
Hamilton'a çaktım. Of.
Evet.
Birine de çaktım.
Of harbi çok temizdi. Robert Kubica.
Neyse.
Şu da seni bekliyoruz. Arota'yı da bekliyoruz.